Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size ıstılahtan, yani kavramlardan bahsetmek istiyorum inşallah. Din, ilim, bilim veya sanat dallarına has bir anlam yüklenen kelime ve terkiplere ıstılah denir. Bir kelimenin ıstılah kabul edilebilmesi için onun anlamı üzerinde ilgili bulunduğu din, ilim, bilim ve sanat mensuplarının ittifak etmesi gerekir. Istılah, salah kökünden türeyen ve sözlükte anlaşmak, uzlaşmak, ittifak etmek anlamına gelir. Türkçe birçok kitapta da kavram kelimesi de ıstılah yerine kullanılıyor. Istılahlar yazı yazmada ve okumada kullanılan alfabe gibidir. Sahabe, İslam'ı en iyi bilen nesildi. Onlar Arap oldukları için hem Kur'an ve sünnetin dilini çok iyi biliyorlardı, hem de İslam dininin ıstılahlarına vakıftılar. Ayrıca vahyin inişine ve uygulanışına tanık olmuşlardı. Onların öğretmeni Cebrail aleyhisselam kendisine vahiy getirdiği Resul'dü. İbn Abbas'ın Kur'an ıstılahları konusunda sahabeler arasında mümtaz bir yeri vardır. Sahabenin talim ve terbiyesinden geçen tabi'in dönemi İslami ilimlerin inkişafını sağladılar. Onların yetiştirdiği sonraki nesiller de İslami ilimler sistemleştirdi. Daha sonra nesillerde maalesef ilim zayıflamaya başladı. Ancak alimler ilimlerin dili olan ıstılahları korumak ve sonraki nesillere aktarmak için eserler telif ettiler. Bunların ilklerinden biri de Mukatil bin Süleyman'ın Tefsiri Kebiri'dir. İslam toplumunun İslam toplumun hayatından uzaklaştıkça bu eserlere de ilgiyi kaybetti ve kütüphanelerin tozlu raflarında yüzyıllarca kaldılar. Zaman süreci içerisinde istilahların içi boşaldı ve boşaltıldı. İslam'ı öğrenmek isteyenler çoğunlukla ıstılahlardan istifade etmedikleri için dini de doğru anlayamadılar. Müsteşriklerin bunu fırsat bilip dini tahrif için büyük çalışmalar içine girdiler. İslami ilimler üzerine yüzlerce eser yazdılar. Bu eserlerle adeta Müslümanların aklı diniyle oynadılar. Bu çalışmalar da meyvesini verdi. İşte laik modernistler ve muhafazakar demokratlar. Zamanımızda İslam ilimlerinin ıstılahları alanında geçmişte yazılmış eserlere yeni telif kitapların yayınlıyor olması umut verici bir uyanışın göstergesidir. Çağımızda yazılmış eserler içerisinde eğer baş yapıt bir eser varsa o da Mevdudi'nin Kur'an'a göre dört temel adlı kitabıdır.
Türkçe'de çevrilmiş olan eski alimlerden Ragıp el-İsfahani'nin El-Müfredat gibi eserleri de tekrar yayınlanıyor. İslam'ın anlaşılmasının ıstılahları öğrenmeden geçtiğini bilen bir kesim bu tür eserlere adeta savaş açmıştırlar. Bunlar tağutların beslemeleri ya da din simsarlarıdır. Kendi konumlarını kaybedeceklerinden korkuyorlar herhalde. İslam anlaşılmasın diye plan üstüne plan yapıyor, tuzak üstüne tuzak kuruyorlar. En tehlikelisi ise Kur'an ve sünneti kullanılarak batılı amaçlamalarıdır. O yaman aldatıcı mağrur sizi Allah ile sakın aldatmasın. Fatır Suresi beş. Delalet ehlinin İslami ıstılahları saptırma adına dün olduğu gibi bugün de çalışma içerisinde olduklarını unutmayalım. Bunların bir kısmı kravatlı, diğer kısmı sarık ve cübbelidir. Cumhuriyet döneminde tağuti düzen İslami tarih sahnesinden silmeyi kendisine amaç edinmesine rağmen Kur'an mealini Diyanet eliyle yayınlamasının nedeni ne olabilir? Tabii ki bunların Mescid-i Dırar mimarlarından bir farkı yoktur. Bu laik nesil Kur'an'ın çevrilmesiyle mana kaybına uğrayacağını ve ıstılahların da tahrif olup anlamlarını kaybedeceğini düşündüler. Bu sayede halk Kur'an mealinde bir mana derinliğini olmadığını görecek. Böylece vahiy olmadığına kanaat getirecek ve sonuçta İslam'dan uzaklaşacaktı. Meal okuyan onu boş, manasız ve çelişkili zannedecekti. Öyle bir noktaya gelindi ki ilah, ibadet, din, Rab, zikir, delalet, tağut, evliya, şirk, zulüm, dua, küfür ve bunlar gibi İslam'ın en temel kavramları olan ıstılahları gerçek manalarını kaybetti. Ne yazık ki günümüzün Arapları bile Kur'an'ı anlayamaz oldular. Meal okuyucusunu da siz varı düşünün. İhlas Suresi sahabe-i şirk düzenini devirip tevhidi ikameye götürecek bir noktaya getiriyordu. Çünkü onlar Kur'an'ı anlıyor ve ıstılahlarını biliyordu. İhlas Suresi bugünün Müslümanları üzerinde bu tesiri neden gösteremiyor? Sure aynı, muhataplar bizleriz. Eksik nerede peki? Şimdi ıstılahın daha iyi anlaşılması için birkaç örnek de verelim. Zikir, sözlükte anma, hatırlama, bir şeyi zihinde hazır etme, bir şeyi dile getirme, hatırlatma demektir. Istılah olarak zikir, Allah'ı anmak üzere yapılması veya söylenmesi tavsiye edilen hamd, dua, ibadet ve övgü gibi fiiller ve sözlerdir.
Millet, sözlükte tutulan ve gidilen yol demektir. Bu yol eğri de olabilir, doğru da. Çoğulu mileldir. Kur'an'da ise İslam ıstılahında millet, din, şeriat ve ümmet anlamında kullanılmıştır. Salat kelimesi Arapçada dua manasında kullanılır. Istilahi anlamda salat, İslam dininin temel rükünlerinden biri olan Allah tarafından emredilip Resulullah tarafından ayrıntılı olarak ve fiilen gösterilen namaz ibadetinin adı olarak kullanılır. Yıllarca İslami ilimlerle ilgili yüzlerce kitap okumuş, birçok eğitim sürecinden geçmiş ve İslam'ın neredeyse tek savunucuları olduğunu düşünenlerin okuduklarından yüzde on oranında bile istifade etmediklerini görüyoruz. Birçoğu da halinin farkında bile değil. Sahabenin haliyle kendi durumumuzu kıyaslayarak vaziyeti anlayabiliriz. Sahabeyi canını vermeye sevk eden Kur'an bizi dünyacı olmaktan neden kurtaramıyor? Yoksa aynı kitabı okuyup farklı şeyler mi anlıyoruz? İslam'ın anlaşılmasıyla ilgili çok ciddi problemler var. Bunların tek sebebi değil ama en önemli nedenlerinden biri de ıstılahları bilmeden yapılan okuma ve eğitim çalışmalarıdır. Kur'an ve sünnetin dili Arapçadır ama manası ıstılahlarında temerküz etmiştir. Dinimizi anlayıp anlatmanın yolu bu ıstılahları bilmekten geçiyor. Ne var ki İslami kavramlar tarihi süreç içerisinde hem Müslümanların ilmi ihmal etmeleri hem de harici etkilerle ya anlamlarını yitirdi ya da anlam değişikliğine uğradı. Böylece Kur'an ve sünnetin onlara yüklediği anlam yerini başka manalara bıraktı. Neticede İslam anlaşılmaz oldu. Sahabeyi sahabe yapan İslam'ın ilahi mesajıyla ruhen, zihnen, fikren ve amelen dirilmiş dava adamları ancak ümmeti tekrar inşa edebilir. Bu da Kur'an ve sünnetin doğru anlaşılması, bunda doğan sağlam akide ve salih amellerle mümkün olabilir. Esselamu Aleyküm.